Evet arkadaşlar, bugün Brawl Stars oynuyoruz. Tek günde dört tane video çektim. Hadi lan bu abimiz. Şu benimki.
I'm gonna snuff you out.
Al. Tamam. Şimdi karakter değiştireyim. Gel bakalım.
Off I go.
Gel bakalım. Hadi yapalım. <clears throat> Knockout oynuyoruz herhalde. Değil mi?
Off I go.
Evet. Ay yok, elmas yapmışım.
Hello, hello, hello.
En zorlandığım şeydir bir de. Oğlum televizyon kasıyor bu arada. Benim YouTube'a girmeye çalıştım. Benim P K X D videosunu izlemeye çalıştım ama izleyemedim. Sorun olmuş mu diye. İzlemeni YouTube varsa iyileştim yani. Sorun olabilir, tekrardan silebilirsiniz. Oğlum bu çok zor, dur.
Down I go.
Ulti basmadım ama. Ulti bastım ya. Tabii tabii. Oğlum. Uy aldım.
Still got it.
Bende iki tane var. En çok bende var, en çok bende var, en çok bende var. Kaç. Kaç. Tek bende var, kaç. Kaç. Tek bende var. Oğlum iki gelirse adamlar on oluyor. Benim ölmemem lazım işte o yüzden. Ya! Oğlum ya. Kazanamayacağız işte, zorlanıyor.
Steady wins the race.
Evet, çok kızgın olabilir mi? Yapmayın. Değil mi? Evet, kızgın olur. Gel.
Wicked.
Sen hep kaybediyorsun. Artık girince moda baksam öyle yapacağım.
Slow and steady wins the race.
Ha, şampiyonluk güzel bir şey olmuş. Oha lan, buna girek mi? Buna girek. Buna girek. Buna girek. Arkadaşlar çıkamıyorum çünkü bir şey var şurada. Orada bir şey varmış. Nerede? Ne kalktı? Ne kalktı? Aşı çok seviyordu. Arkadaşlar bir videoda Şaşışın sitesindeki garibanlar yemek yiyor izleyeceğiz. Aa dur lan, o kenarlar boş, onu fark etmedim. Varmış.
I'm a coming, I'm a coming.
Orada en iyileri Charlie ve benim. Boş değil, suymuş sadece. Benim geçmem lazım. Beni hiç kimse bulamaz. Nara baba nara. Şıldırın orada mısın? Charlie ile Tara.
Oh, shoot.
Yok. Tara orada değil. Tara şurada. Tara orada.
You showed 'em, Gale. You showed 'em all.
Tek ben mi? Ta Tara mı kaldı? Alırım. Birebir. Hayır. Hayır. Ya yerde kalmadı. Toplanacak yerde kalmadı. Kazandım be. Kazandık be. Gelsinler, ben artık burada kalacağım. Bu şimdi kapıda. Tam geldiğinde
Mister P is gonna be so happy.
biz korkuyor. Biz diyor. Lan kim geliyor iki saattir? Ulti var, ulti var, ulti var. Yok, iyi ki varım, iyi ki varım, iyi ki varım. Bir de orada filan değil değil mi? Oh. Uy!
Me, I just work for Mister P.
Daha çok ben orada Yıldız oyuncu ben olmam lazım yani. Değil mi? Evet.
Dört kişi öldü.
Dandy like cotton candy.
Onlar bir bir iki herhalde. Ya da biri sıfır kişi öldürmüştür, biri iki kişi öldürmüştür. Ben dört öldür... Aa yok, öldürebilirler evet. Tamam. Öyle değil. Yanlış. Karakter değiştireyim. Rosa yapayım mı? Rosa ile hiç oynamıyorum ya. Rosa ile bakalım deneyeceğim, Rosa'yı hiç oynamıyorum valla. Tamam. Uuu, çok şey karakter. Oo, Edgar var. Ama şunun şeyi çok iyi Edgar'ın.
Hello, hello, hello.
Zırlamak.
It's been lovely.
Şurası. Biri gelsin şuraya. Şuradan bakalım. Şuradan bakalım. Uy, Edgar'ı öldürdüm. Can toplayacağım. Can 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 can. Orada doğuyoruz ya, o yüzden. Boş yere bırakır. Boş yere bırakmazsa biz doğuyamazdık. Vurma! Oraya vurma. Vurma. Aa doğru lan. Uçtan atan karakter daha iyi vurur. Dynamike alacağım birazdan. Bak. Rico da orada. Rico orada orada yanda. Bir kırabilir miyim ya? Bir işe yarıyor ki. Uy tamam. Tek kişi, bir kişi mi kalmıştı? Rico ölmüş. Let's go. Let's go. Let's go. Uuu bir patlatıyor, çok kötü. Aa öldüm. Tek kişi kaldı, yapamaz yapamaz yapamaz. Öldü zaten şimdi. Baksana bu kadar canı kaldı, ölecek. Benim ölmemem lazımdı. Oo doğru. Ben Prime modunu açacağım arkadaşlar birazdan. Prime modum gitti. Prime modum gitti. Acil lazım. Prime. Oğlum ya Edgar çok güçsüz olmaya başladı bu arada. Edgar bayağı can var, can var, can var, can var.
Uy, ben olmasam kazanamayacaktı oğlum bunlar. Ben şöyle oynayacağım ben güzel
Time to take care of the weeds.
Ha yeniydi, doğrudu. Ben gelirim. Benim de daha çok var. Tamam çıkalım. Şunu şuraya getir. Tamam. Girdim. Çalışanlar.
Hello, hello, hello.
Oğlum çocuklara getirmeseydi bak.
Oh, did I smell tuna?
Cam get çalışanlara cam getiriyor arkadaşlar. Bak burada değişmiş. Ha, hadi bakalım. Hadi, hadi bakalım.
Weed 'em and reap, darling.
Abi de kit mi var o zaman satmış.
I rose to the occasion.
Bak satmış.
Oh, did I smell tuna?
Git üstü bekle. Şmatla. Git. Şmatla. Tek şurada kullanabiliyorum. Can go up the bus,
Botany for the win.
But new footprint. Öbürküler zaten orada. Buraya bak. Görürsün sen
Make like a tree and leap.
Prime modu açıyorum ben.
I rose to the
Oh, did I smell tuna?
Hmm, Prime modu birazdan açarım. Prime modu tamam. Prime mod, Prime mod. Prime modu şuradan hemen açalım. Prime mod açalım biraz. Prime modumuz var arkadaşlar.
I rose to the occasion.
Kite hiç vuramadım. Kit çok iyi. Oğlum tek o kaldı.
You grow, girl.
Öldürürüm ki mal. Oğlum biz eski proyuz bu oyun. Bak dikkat et.
Kit çok iyi abi. Ben atlayamıyorum ya o yüzden. Abi lan Dynamike alacak. Ama Dynamike güçsüz, ben bunu alayım. Bununla kalayım ben.
Pedals to the metal.
Elmas kalmaz bir de çok zor bir şey. O yüzden. Ya bu çok zor. <coughs> Bu karakterler ne oğlum? Ya bismillahirrahmanirrahim. Ama ben niye geçtim, ben niye geçtim? Oğlum ya. Ben, ben de şu geçtiğim için. Kişi kaldı. Yaparsınız oğlum. Bok gibi karakterler zaten, yaparsınız yani. Bütün şimdileri patladı. O siz hadi bakalım, tamam adamsınız. Arkadaş benim sum bu arada, tamam mı? Hemen geliyor, o yüzden ölüyor. Dino onu atma. Dino onu atma lan. Atma oğlum. Adam öldü mü?
Leave me alone.
Oha anasını. Oha anasını mı? Ne yapıyor?
Haha, you got roasted. Yikes!
Buradayım hala. Hala burada oldu. Buraya hiç kimse uğramadığı için buradayız. Uy! Biz zaten kötü karakter demiştim ben onlara.
I rose to the occasion.
Arkadaşlar on beş dakika oldu.
Rare.
Mumya çıktı ama. O iyi. Güzel. Oğlum Simon niye Simon el kaldır? Neden öyle diyorlar? Başka isim dışında ne var? Yoksa ben Simon öldürüyor mu? Simon diye aslında isim var. Ve Ben ten'deki bir karakter. Ve benim istediğimi yapmazsan seni vururum falan diyordu. Robotu, çantası vardı, o robota dönüşüyordu. Bir gün oraya origami videosu çekeceğim. Hı. Squishy'lerimi göstereyim. Squishy'lerim var. Aa, benim bir tane defterim vardı. İçinde çok iyi oyunlar var. Onu seviyorum. Güzel. Özeniyorum arkadaşlar. Aa! Tiki alayım lan ben. Niye? Hiç kimse ne- neden tiki almadı? Ediyorum yani. Hemen gelirler kesin. Şuraya bakın. Birazdan dayınlara gideceğim, o yüzden mas direkt şeyi master yapabilirim. Bir de güçsüz ama. Güçsüz işte, bu yüzden. Birazdan kapatırım, merak etme. Ya oha. Ben öleyim zaten. Arkadaşlar kapatıyorum. Gidiyorum. Orada video çekeceğim. İsterseniz short, short video da çekebilirim. Bakayım. Devam diyeyim, kapatayım. Arkadaşlar bay bay. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı da unutmayın. Görüşürüz.